Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 8. sınıflarla LGS soru çözümlerimize devam ediyoruz. Üslü ifadelere bir giriş yapmıştık. Hocam bu videoda da devam edeceğiz sanıyorum.
Devam edelim. Birkaç soru tipine daha bakalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Önümüze neler geliyor? Evet, karşımıza çok gelir. Çözümlenmiş şeklini verir ve hangisidir diye sorar.
Ondalık açılımlar.
Aynen öyle. Çözümlenmiş şekli a çarpı 10'un karesi a çarpı 10 üzeri 0, a çarpı 10 üzeri eksi 3 olan ondalık açılım aşağıda hangisidir? Şimdi bunu nasıl yapacağız bakalım. Şimdi a çarpı 10'un karesi de demek ne demek? A çarpı 100 demek.
100.
100 ise o zaman şöyle bir birler, onlar, yüzler basamağım olacak mı? Olacak. Virgülümü attım. Niye attım? Çünkü eksili bir ifadeyi gördüm. Şimdi eksi 3'e kadar gitmişsem o zaman eksi 3 neydi? Onda birler, yüzde birler, binde birler aslında. Bu 1 bölü 1000 demek değil midir?
Evet.
O zaman bu neydi? Onda birler, yüzde birler, binde birler.
Onda 1. Yüzde 1. Binde 1.
Şimdi yerleştireceğiz. Şu basamağıma ne geliyormuş?
Yüzler basamağında A var.
A varmış. Peki onlar basamağında var mı? Onun üzeri 1'i görebiliyor muyum?
Hayır.
Yok. O zaman ne yapacağım oraya? 0 yazacağım. 10 üzeri 1, 10 üzeri 0 ne demek?
Birler basamağı.
Birler basamağı. Ne yazacağım? Değerim var orada. A. Geldim buraya. 10 üzeri eksi 1 olması gereken ifadeyi göstermiş mi? Hayır. Demek ki oraya da ne yazacağım?
Hayır.
0. 10 üzeri eksilik kısım var mı?
O da 0.
O da 0. 10 üzeri eksi 3'ü A ile çarpmış. O zaman buraya da A'yı yerleştirdiğimde cevabımız D şıkkı.
Evet.
Olduğuna göre B çarpı 10 üzeri A kaç basamaklı bir sayıdır? Peki B'yi bulacağım, A'yı bulacağım. Basamakların kaç basamaklı olduğuna bakarken neye bakıyordum? Kaç tane sıfırım var? Burada kaç basamağım var? Şimdi kaç tane sıfır olduğunu bulmak için bir bakalım. A'ya ne yazacağım? Şimdi burada eksi 5 olmuş. Sayı böyle bir virgülsüz hale gelmiş. Peki ben bunu bakayım nasıl, kaç taneyle virgülsüz ve eksi 5'te duracağım. Virgül sağa gittikçe ne oluyordu? Onun kuvveti azalıyordu. Neden azalıyordu?
Sayıyı büyütüyorum.
Virgülden kurtulmak için ben aslında cebimden 10 veriyordum buraya. 10 ile çarpıyordum. Peki kaç basamak gitmiş? 5 tane gitmiş. Gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman A'ya 11 denk geldi mi?
Evet.
Geldi. Burada bakalım. Bu sefer virgül nereye gitmiş? Sola gitmiş. Sola gidince ne olacak? Artacak. Çünkü neden? Ben ne yapıyorum?
Sayıyı küçültüyorum, üssü büyütüyorum.
Çalıyorum oradan. Aynen öyle. Şimdi bakalım buradayım. 1, 2, 3. Şuradayım 3, 4, 5, 6, 7. B'de neymiş o zaman?
7.
7. Yerine yerleştirirsem 7 çarpı 10 üzeri 11. Buradan 11 tane 0 gelecek 7'nin yanına. Bir tane de 7 var.
Basamağım var.
11 artı 1'den 12 basamaklı bir sayı oldu.
Basamak sayısını soruyorsa sonundaki sıfırlar artı geride kalan sayıyı da alıyorum.
Kaç basamaksa.
Burada 7 var rakam olarak sadece. O artı bir basamak.
Kare şeklindeki birbirine eşit olan iki karton 9 eşit bölmeye bölünmüş. Birinci kartona bazı rakamlar yazıyor. İkinci kartona ise onun kuvvetleri olan bazı sayılar yazıyor. İki karton üst üste koyulduğunda eğer ikisinde de sayı varsa o sayılar çarpılıp toplanıyormuş.
Tamam.
Tamam. Üst üste koyduğumda 10.000'in altında sayı var mı?
Yok.
Yok. İlgilenmeyeceğim. 1000'in altında ne var?
4.
4. O zaman bir kere şöyle 1, 2, 3, 4 basamaklı olduğunu gördün mü?
Hı hı.
Çünkü neden orada sayı var? 4'ü koydum. Sonrasında yüzde ne var?
100 çarpı 3 var.
100 çarpı 3 benim ne? Hangi basamağım?
Yüzler basamağım.
Yüzler basamağım. Yerleştirdim. Onun altında ne var? 7 var.
7.
Onun altında boş.
Boş.
0.1'in altında şurada 1 olması gerekiyordu. Yanlış yazmışız. 1'in altı boş. Boş bırakmak demek ne olacak?
Birler basamağı 0.
0. Peki geldim 0.1 kısma, altında sayı var. O zaman ne yapacağım artık? Virgül atacağım.
Virgülümü attım. Onda birler basamağında 2 var.
2 var. Sonra geldim yüzde birler basamağı. Ne var altında?
5.
5. Geldim binde birler basamağı. Bir şey yok. 0. Onda birler, 10 binde birler basamağına geldim. Ne var? 6.
6.
Hangi şıkkımızda? D şıkkında.
Evet, burada. Ha, şurada bir sıfırım daha var. Şurada.
Pardon, pardon. C. Evet. Şöyle yapalım.
C şıkkında. Evet.
Kapılar, anahtarlar. Bakalım neler oluyormuş. Altında en büyük sayı yazan kapıyı seçmek isteyen Ömer. O kapıyı açan doğru anahtarında altında en büyük sayı yazan anahtar olduğunu bildiğine göre hangi kapıyı ve hangi anahtarı seçmeli? Şimdi kapının altındaki en büyüğü bulacağım. Anahtarın altındaki en büyüğü bulacağım.
Anahtarın altındaki.
Peki benim işim kolaylaşsın diye ben ortak bir çarpı 10 üzeri bir sayıda buluştursam işim kolay olmaz mı?
Olur.
Onun kuvveti aynı olunca ben sadece neye bakacağım? Şuradaki sayıya bakacağım. Peki nerede buluşturursam işim daha kolay olur? Bakalım. 1,23 ve eksi 7. Ben bunu eksi 7 yapmak istersem sayı ne olacak? Buradaki sayı büyüyecek. Yani buradan bir virgül alacağım.
Büyüyecek. Küçülteceğim.
Sola gideceğim. Yani 1,28 çarpı 10 üzeri eksi 7 oldu.
28.
Peki bunun eksi 7 olması için ne yapacağım? Ben aslında buraya 0 vereceğim. Yani buradaki sayı küçülürken buradaki sayı büyüyecek. Virgül sağa ilerleyecek. Kaç tane?
2 tane.
2 tane.
12.4.
12.4 olacak. Burada yine ne yapacağım? Aynı işlem. Sağa doğru 2 tane gideceğim. Gittim. 1,25. Hangisi en büyük baktığımda 1,23, 1,28, 12.4, 1.25. En büyük 3.
12. Hı hı.
İşaretledim. Geldim anahtarlarda aynı işlemi yapmaya. Şimdi bu sefer de diyorum ki şöyle en küçükte birleştireyim.
11'i 7'ye düşürmek için bu tarafa doğru kaç tane sıfır vermem lazım? 4 tane. Yani virgül sağa doğru 4 tane ilerleyecek. 1, 2, 3, 4. 23 çarpı 10 üzeri 7.
23'e geldim.
Hepsini 10 üzeri 7'de topluyorum. 10'u 7'ye küçültmek için buraya 3 tane vereceğim. Yani virgül sağa doğru ilerleyecek. 1, 2, 3, 237. Yine burada ne yapacağım? Bir basamak ilerleyeceğim sağa doğru. 23.5. Bu hepsi 10 üzeri 7'de.
Hepsi 10 üzeri 7 şu anda. Yani şunlar çarpı 10 üzeri 7 hep.
Tabii şöyle göstereyim.
Peki burada
Bu zaten böyleydi. Artık 10 üzeri 7 ile ilgilenmiyorum. 10 üzeri 7 ile çarpılan sayılardan en büyüğünü seçiyorum. Seçtim. 237.
237 açık ara farkla.
Yani 3'e B. B şıkkı.
Evet. Yine şekilli şekilli bir soru.
Evet, bakalım hikayemiz ne? Serhan'ın eviyle okulu arasındaki mesafe 4 çarpı 10 üzeri 5 metre. Hem ilerleyeyim hem yerleştireyim. Tekrar geri dönmeyeyim. Eviyle okulu arası mesafe 4 çarpı 10 üzeri 5 metre.
Evle okul.
Evi ile park arasındaki mesafe 1064 çarpı 10 üzeri 4'müş. Şurası. 1064 çarpı 10 üzeri 4.
Okulla alışveriş merkezi.
Peki okuluyla da alışveriş merkezi arası 140 çarpı 10 üzeri 5 metre. Okuldan sonra parka uğrayan Serhan sonrasında alışveriş merkezine gidecekmiş. Parktan alışveriş merkezine gitmek için kaç metre yol alması gerekiyor? Yani aslında bana kısaca diyor ki parkla alışveriş merkezinin arası kaç metre?
Tamam. Okuldan sonra şimdi okuldan sonra parka uğrayacak.
Parka gitmiş, parktan alışveriş merkezi.
Parktan sonra
Şimdi kafa karışıyor. Ben şuraya da bakacak mıyım diye. Hayır, soru benden ne istiyor?
köküne bakıyorum. Parktan alışveriş merkezine gitmek için oradaki aralığa bakacağım.
Aynen öyle. Orada kafa karışmayacak. Şimdi o zaman ben aslında okulla parkın arasını bulsam, şu mesafeden çıkarsam şu arayı bulur muyum? Bulurum. Bunu bulabilirim. Nasıl bulurum? Bu mesafeyi biliyorum.
Şundan şunu çıkartırım.
1064 çarpı 10 üzeri 4'ten bunu çıkarabilmem için, benim ortak bir parantezi alabilmem için ben diyorum ki bunu da 10 üzeri 4 şeklinde yazayım. Buradaki bir sıfırı geleyim buna vereyim. Eksi 40 çarpı 10 üzeri 4 olsun. O zaman bunun sonucu 1064'ten 40'ı çıkardım.
Yani 10 üzeri 4 parantezine alıyorum.
1024 çarpı 10 üzeri 4. Aslında bu evet 10 üzeri 4 parantezini almak. Şimdi şu mesafe neydi bu? Şurası.
Okulla park arasını bulmuş olduk.
1024 çarpı 10 üzeri 4. Tamam, şimdi bundan da bunu çıkarırsam parkla alışveriş merkezinin arasını bulurum. Yine ortak onun kuvvetini toparlarsam bunu 10 üzeri 4'e çevireyim. Yani 140'ın yanına bir sıfır daha ekleyeyim. 1400 çarpı 10 üzeri 4 eksi 1024 çarpı 10 üzeri 4.
Artık yine 10 üzeri 4 parantezinde yazabilirim.
Parantezine 10'u yazıyorum. 1400'den 1024'ü çıkardığımda 376 çarpı 10 üzeri 4. Şıklarda var mı?
Yok. Peki yoksa biz yapalım, benzetelim.
Biz yapalım o zaman. <laughs>
Şimdi A şıkkına baktım 3,76, o gitti zaten. 10 üzeri 4 ise 376 olmalıydı.
Virgülü iki tane kaydırım olmaz.
Şimdi burası 3 olacaksa virgülü ne yapacağım?
Bunu bir tane küçültmüş, bunu bir tane büyütmesi lazım.
O zaman 1 0 eklemem lazımdı.
0 gelmesi gerekiyordu.
Gitti. 10 üzeri 6. O zaman ne olacak? Bunun büyümesi lazım.
2 tane büyüttüm.
Şunu tekrar yazalım.
4'ü 2 büyüttüm. Bunu 2 küçültmem lazım.
Virgülü sola doğru 2 tane kaydırmam lazımdı. Bir tane kaydırmış.
3,76.
O da gitti.
Sonuncu da tutturacağız herhalde.
<laughs> 10 üzeri 5. Bu bir tane büyümüş. Virgül sola bir tane gidecek. Ah evet. Gitmiş. Çok şükür tutturduk.
Evet. <laughs>
<laughs>
Altıncı sorudayız. A ve B'yi vermiş.
Evet.
5 tane 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 gidiyormuş. 10 tane 5 üzeri 12 gidiyormuş. Olduğuna göre A çarpı B. Bu ikisini nasıl çarpacağız?
Sayısı kaç basamaklıdır?
Kaç basamaklı?
Kaç basamaklı diyorsa ne arayacağım?
2 ve 5 çarpanlarına bakıyorduk hocam. Çünkü 2 ile 5'in çarpımı 10 olduğu için bize bir sıfır bir basamak getiriyordu.
Evet. 10'un üstünde bir x ifadesiyle kaç basamaklı olduğuna bakacağım. Şimdi burada birazcık yine düşürme olabilir. Burada ne var? Çarpı. Burada ne var? Artı.
Toplama.
Burada yaptığımla burada yaptığım aynı şey olmayacak. Yan yana aynı sayıları çarptığımda ben bunu nereye yazıyorum adedi? Üstüne yazıyorum. Bu 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti, yani 2 üzeri 15.
15.
Peki yan yana aynı şeyi topladığımda üstüne değil yanına yazıyorum. Yani 10 çarpı 5 üzeri 12.
Evet. 10 tane 5 üzeri 12'yi topluyorum. Burada 2 üzeri 3'ten 5 taneyi çarpıyorum. O ayrıma dikkat.
Evet. Aynen. Şimdi bunu ben ayırırsam 2 çarpı 5 çarpı 5 üzeri 12'den şunları toplarsam aslında bu 2 çarpı 5 üzeri 13. Sonra diyor ki gel bu sayıları çarp.
Çarp.
Bunu aldım. 2 üzeri 15 çarpı 2 çarpı 5 üzeri 13.
2 üzeri.
Yani 2 üzeri 16 çarpı 5 üzeri 13.
2 üzeri 16.
Onlu bir ifade elde edeyim diye 2 çarpı 5'i ortak üste toparlarsam ben yani şunu 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 13 diye ayıramaz mıyım?
Ayırabilirim.
Yanına da geldim 5 üzeri 13'ü getirdim ve ortak üst elde ettim.
Şimdi de ortak üs.
Bunu aynen taşıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 2 çarpı 5'ten 10 üzeri 13.
Yani bütün bunları aslında biz 10 çarpanlarını bulabilmek için içindeki maksimum sayıdaki 10 çarpanını buraya almam lazım ki sondaki sıfırları göreyim.
Evet. Evet. Bunu da düzenleyeyim ki ya işlem hatası yapmayayım. 2 üzeri 3
Yani buraya dikkat, burası çünkü 2 basamaklı 3 basamaklı bir şey de çıkabilir.
çıkabilir.
Onu kontrol etmek lazım.
Mesela 2 üzeri 4 olsaydı 16 çıkabilirdi.
O zaman evet 2 basamak.
2 basamak. 2 üzeri 3 8 çarpı 10 üzeri 13'ten 8'in yanına 13 tane 0 geldi.
13 tane sıfır demek.
Bir de 8 var. 14 basamaklı oldu.
O da A şıkkında.
Bir buğday tarlasına toplanan buğdayların yapılan hesaplar sonucunda 200 milyon tane olduğu düşünülmektedir. Oturup saymışlar demek. Bir buğday tanesi 3,6 çarpı 10 üzeri eksi 7 gram olduğuna göre buğday tarlasına kaç kilogram buğday toplanmıştır? Şimdi bu soruda nelere dikkat edeceğim? Gram, istenen ne?
Kilogram.
Kilogram. Peki o zaman şöyle bir 200 milyonu yazarsam ya kaç tane sıfır vardı?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Peki adım adım bunu kafadan yapamayanlar için birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, 1 milyon, 10 milyon, 200 milyon. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu.
6 tane milyondan geldi. 200'den de 2 tane geldi, evet. Şimdi öğrenciler çok aşina değildir ama bizim çocukluğumuzdaki paralar 1 milyonlar falan olduğu için kağıt.
2 çarpı 10 üzeri. Evet. Evet, direkt kafadan.
<laughs> Evet, biz daha aşinayız.
<laughs> Ben o zaman bunu 2 çarpı 10 üzeri 8 diye yazabilir miyim?
Yazabilirim.
Yazdım. Peki bu adet. Adedi neyle çarpacağım? Bir tanesinin gramıyla. Çarptığım zaman hepsinin gramını bulmuş olur muyum?
Sonra daha kilograma çevireceğim son aşama.
Evet. Çarpıyorum. 3,6 çarpı 10 üzeri eksi 7. Önce sayıları çarpayım. 2 çarpı 3,6 7,2. Tabanları aynı şeylerin üstlerini ne yapıyordum?
Topluyorum.
Topluyordum. Çarpı 10 üzeri 1. Yani 7,2'yi 10 ile çarpmak, o da nedir? 72 gram.
Gram.
Benden ne istedi? Kilogram.
Kilogram.
1 kilogram 1000 gram ise
Yani 10 üzeri 3 ile
1 gram bunun aslında 1000'e bölünmüş hali ise ben 72'yi 1 bölü 1000'le yani 72 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyebilir miyim?
diyebilirim.
Şıklara bakalım. Öyle bir şey yok. O zaman ondalık hale çevirirsem ben bunu kaç virgül geleceğim? 1, 2, 3. Önüne bir sıfır atacağım. 0,072 kilogram o zaman.
O da D şıkkında.
Evet.
Çevirmelere dikkat arkadaşlar.
Şimdi son sorumuza gelirsek. Hazırlayacağı bir afiş için kenar uzunlukları 2 üzeri 6 birim ve 4 üzeri 9 birim olan bir kağıt hazırlatan Serdar bu kağıdı kare şeklinde bölümlere ayırmak istiyormuş. Alanı 4'ün karesi birim kare olan karelere bölündüğünde oluşan kare sayısı en büyük alanlı karelere bölündüğünde oluşan kare sayısının kaç katıdır? 2 tane bulacağım. Sonra birbirine oranlayacağım. Şimdi önce şu birinciden gidersem. Benim dikdörtgenin alanını nasıl buluyordum? Kısa kenar çarpı uzun kenar.
İki kenarını çarpacağım.
Çarpalım. 2 üzeri 6 çarp. Bunu çarparken de hatta 2 üzeri 2 üzeri 9'dan 2 üzeri 18 diye yazarsam benim dikdörtgenin alanı 2 üzeri 24 çıkar.
2 üzeri 18.
Peki ben bunu neye bölüyormuşum? Alanı 4'ün karesi yani 2'nin 4. kuvveti diyebilir miyim?
Diyebilirim.
O alana böldüğümde benim adedim 24'ten 4'ü düştüğümde 2 üzeri Tane kare elde edeceğim. Bu birinci durumdu.
Evet, alan böyleyse buldum. 2 üzeri 20 tane.
Evet.
En büyük alanlıya geldik.
Bitti. En büyük alan. Peki şimdi burası neydi? 2 üzeri 18. Birbirinin katı mı? Katı. Hatta gidelim EBOB'a. Birbirinin katı olan sayıların en büyük ortak böleni neydi? Küçük olan.
Küçük olan.
Neden EBOB'u buldum? Çünkü kare oluşturuyorum. Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk aynı olsun ve en büyüğü istiyor benden.
En büyük.
Şimdi o zaman yani şöyle gösterirsek ben bunu aslında böyle böyle bölüyormuşum. Hiç şurayı bölmeden.
Yani mantık kare olması zaten. Kare olacaksa burada oluşturduğum bir karenin bu kenarıyla bu kenarı aynı olmalı. Ve hiç artmayacak şekilde yapmam için de EBOB'da öğrendiğimiz mantık.
Evet. Şurayı da 2 üzeri 6 almışım gibi.
Aynen. İki sayıyı da bölen en büyük, yani en büyük kenarlı kareleri bulmuş oluyorum.
Evet. O zaman benim bunun alanı ne oldu? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 12 oldu mu? Oldu.
Oldu.
Bütün alanım neydi? 2 üzeri 24 bölü 2 üzeri 12 yaptığımda da 2 üzeri 12 tane de oradan mı geldi? Bana soru ne dedi?
Evet.
Şu ilk bulduğun bunun kaç katıdır? Bunun cevabını bulmak için yine 2 üzeri 20, 2 üzeri 12'ye mi böleceğim?
Aynen. Kat ilişkisini bulmak için
Bölme işlemi yapıyorum. Tabanlarım aynı.
çıkartacağım.
Üstleri çıkardım. 2 üzeri 8.
8.
5.
Evet, bu videomuzda da daha çok problemler üzerinde durduk. Konu anlatım videolarımız da kanalımızda mevcut arkadaşlar, biliyorsunuz. Onları da güzel güzel izliyorsunuz. Bir sonraki soru çözüm videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.